Herkese merhabalar, hayırlı günler. Arkadaşlar, günlük hayatta hepimiz aynaya bakarız. Çantamızda aynamız var. Mesela çantamızda ayna bulunduruyoruz ya da her gün işte ister mutfak, ister banyo, ister yatak odası, ister çocuk odası, çalışma odalarımız, alışveriş merkezler, her yerde aynalarla karşılaşıyoruz. Ve günlük hayatımızda farkında olmadan evimize, hayatımıza negatifi nasıl yansıtıyoruz? Bunlarla ilgili evinizdeki kötü enerjilerden, evinizdeki aynaları nasıl arındırmanız gerekiyor? Bunlarla ilgili detaylı bilgi paylaştım az önce YouTube sayfasında. Eğer sen de evindeki günlük kullandığın aynaları, her gün baktığın ya da yıllardır mesela evinde bulundurduğun aynayı kötü enerjiden, negatiften arındırmak istiyorsan o videoyu sonuna kadar izleyip sen de yapıp hayrını görebilirsin. Kötülükler sizden uzağa gitsin, baktığınız aynalar size hep mutluluk, güzel şeyler göstersin.